Hatay ilinde faaliyet gösteren Ceyhan Hazır Beton İnşaat Nakliyat Petrol Ürünleri Limited Şirketi, Çimko Çimento Beton Sanayi Ticaret Anonim Şirketi, Filitoğlu İnşaat Nakliyat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, K Ç S Kahramanmaraş Çimento Beton Sanayi ve Maddeleri İşletmeleri Anonim Şirketi'nin çimento ve hazır beton üretimi ile satışı alanında birlikte fiyat belirlemek ve bölge müşteri paylaşımı yapmak suretiyle dört bin elli dört sayılı Rekabetin Korunması Hakkındaki Kanun dördüncü maddesini ihlal edip etmediklerinin tespiti amacıyla soruşturma açılmıştır.
Saygılarımızla arz olunur.
Evet, teşekkürler. Şimdi sözlü savunmalara geçiyoruz.
Soruşturma kapsamında soruşturma heyetince yapılan inceleme, tespitler ve değerlendirmeler sonucunda.
Biraz bilgisayarın başına oturunca insan anlıyor hasta olduğunu.